Bugün sizlere internette popüler olan ve kesinlikle izlemeniz gereken videolardan bahsedeceğiz. Bir araba gösterisinden çekilmiş bu görüntülerde turuncu pikap hafif yüksek bir platformdan takla atarak yere iniş yapmakta. Bu havalı hareket elbette tüm izleyenleri epey şaşırtmıştır. Bu görüntülerse Thug Life içerir. Arkadaşlarıyla bilardo oynayan genç kız tek vuruşla tüm topları deliklere atmış ve herkesi şaşırtmayı da başarmıştır. Sıradaki dev tekerlekli aracın engebeli gösteri sahnesinde yaptıklarına inanmakta çok zorlanacaksınız. Hızlı olmasına rağmen engellerin üzerinden takla atarak geçen bu araç herkesi heyecanlandırmıştır. Hayvanat bahçesinden çekilen bu görüntüleri de kesinlikle izlemelisiniz. Camın ardında kendisini izleyen maymuna sihirbazlık gösterisi yapan adam ve maymunun şaşkınlığı kesinlikle görülmeye değer. Yolun kenarında oturan bu adamlardan birisi birazdan hayatının şokunu yaşayacak. Üzerinde oturduğu araba koltuğu bir anda adamı havaya fırlatmış ve ortaya da bu komik görüntüler çıkmıştır. Mutlaka izlemeniz gereken bir diğer görüntü. Nehrin içerisinde suyun akış yönünün tersinde ilerlemeye çalışan motorcu maalesef bir süre sonra düşmüş ve suyun içerisinde kaybolan motorunu sadece izlemekle yetinmiştir. Bu gençse şişme zebrayla trambolin üzerinde zıplayarak izlemesi aşırı keyifli hareketler yapmakta. Peki siz gencin yaptığı hareketleri yapabilir misiniz? İp atlama konusunda ne kadar başarılısın? Eminiz hiçbiriniz bu genç kadar hızlı ve başarılı değilsinizdir. Dans edermiş gibi ip atlayan genci izlemesi gerçekten de çok keyifli.
Sıradaki görüntüyü izleyince de küçük çaplı bir şaşkınlık yaşayabilirsiniz. Arabasını park ettiği yerden nasıl çıkaracağını birkaç dakika düşünen bu adam, daha sonra aracı tek başına ileriye itmiş ve sonra da şoför koltuğuna oturup yoluna devam etmiştir. Tüm bu anlarda hemen kaldırımda olan iki kişinin şaşkınlığı ise net bir şekilde görülebilmekte. Bu fotoğraftaki gençse motorun üzerinde hırçın ve kızgın boğadan kaçmaya çalışmakta. Umarız sağ salim bu boğadan kurtulabilmiştir. Daha fazla video için Bunlar Kaçmaz kanalımızı takipte kalın. Karşınızdaki videoya gitmek için de üstüne tıklamanız yeterli.